Sevgili dostlar merhaba. Yine yollardayız. Yine sizlerle birlikteyiz. Yol yalnız çekilmez. Yol muhabbetle çekilir. Bugünkü konumuz kıyamet, küçük kıyametler, hazırlık ve yetmiş iki saat kuralı. Kafanız karışmasın, başlayalım. Üç ilahi din ve dört büyük kitap der ki bir kıyamet olacak ve bu kıyamet bildiğiniz dünyanın sonu olacak. Sonrası mahşer, hesaplaşma günü, ardından da cennet, cehennem. Bir de insanların kendilerinin tarif ettikleri küçük kıyametler var. Bu küçük kıyamet tabiri bizim kültürümüzden doğan bir kavram değil aslında. Gerçeğini söylemek gerekirse Amerika Birleşik Devletleri kökenli bir tabir. Küçük kıyametler kabaca deprem, sel, tsunami, iç savaş, dış savaş, nükleer savaş, elektromanyetik dalga gibi geçici dünya nüfusu üzerinde belli bir etkiye sahip olacak, düzenin ortadan kalkmasına sebep olacak kaotik durumlar. Virüs saldırılarını da, biyolojik savaşları da buna katabiliriz. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri kökenli bir kanal olan National Geographic bir belgesel çekti bundan birkaç yıl önce. Bu belgeselin özü insanların bu küçük kıyametlere nasıl hazırlandıkları ile ilgiliydi. Belgeselin adı da Doomsday Preppers, yani kıyamet gününe hazırlananlar. Hazırlıkçılık diye bir kavram var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Daha doğrusu dünyanın geneline de yayıldı. Bizde de gayet meşhur bir kavram olmaya başladı son zamanlarda. Şimdi küçük kıyamet diyoruz ama bu küçük kıyametlere biz aslında bir nevi alışığız. Çünkü bu alışkanlık aslında e, yaşadığımız coğrafyayla alakalı. Bizim coğrafyamız sıklıkla depreme maruz kalıyor. Peki biz depreme hazırlık yapıyor muyuz? Ya da işte ülkeler arası savaş durumları var. İnsanlar buna hazırlık yapıyorlar mı? Ya da işte e, sık sık tsunami'ye maruz kalan sahil kesimleri var. O sahil kesimleri bunlara nasıl hazırlanıyor? Bu hazırlıkları yerel yönetim ya da ülkesel yönetim olarak düşünmeyin. Bireysel olarak düşünün. Bu hazırlıklar bireysel hazırlıklar. Doomsday Preppers kavramı, hazırlıkçılık kavramı bireysel hazırlanmayı işaret eden bir kavram. İşte Örneğin Amerika'da bir fırtına koridoru var. Yılın belli zamanlarında bu fırtına koridorunda çok ciddi, şiddetli fırtınalar olur. Bu şiddetli fırtınalar tayfuna vesaireye dönüşür. Yerleşim yerlerini hallaç pamuğu gibi söker atar. İşte yüzlerce insan hayatını kaybeder. İşte yine küresel ısınma vesilesiyle yılın belli zamanlarında belli yerlerde ciddi sel afetleri olur. İşte Avustralya'da yaşanan yangını hatırlıyorsunuz. Hakeza bizde geçenlerde yaşanan yangın furyasını hatırlıyorsunuz. Bizdeki yangın furyasından yaklaşık yirmi küsür kadar gün önce Amerika, Kaliforniya'da başlayan bir yangın var. Bu yangın hala devam ediyor, söndürülemedi örneğin. E beraberinde bu pandemi sürecinde sokağa çıkma yasağının ilk günlerini hatırlayın. Değil mi? Marketlere nasıl saldırdık? Hiç kimse hazırlıklı değildi. Makarna fiyatları tavan yaptı. Makarna üreticileri ve marketler, biz sizin makarna ihtiyacınızın tedariğini sorunsuz sağlayacağız, merak etmeyin dediler. Demek zorunda kaldılar. Yine aynı zamanlarda Avrupa'da, Amerika'da marketlerde tuvalet kağıdı kıtlığı vardı. Hatırlıyorsunuz, raflar silindi, süpürüldü. Niye? Çünkü insanlar hazırlıklı değildi ve bir anda her şeye yüklendiler. Ama teknoloji devam etti. Bizim aslında konfor alanımız evlerimize sıkıştı. Daha vahim bir olay anlatayım size. bin sekiz yüz elli dokuz yılında dünyaya güneşteki patlamaları biliyorsunuz. Bu güneşteki patlamaların bazıları büyük olabiliyor ve bunların dünyaya elektromanyetik fırtına olarak gelmesinden zaman zaman endişe ediliyor. Ama bin dokuz yüz elli dokuz yılında bu durum gerçekleşti. bin dokuz yüz elli dokuz yılında, o zamanı hatırlayın, elektrik hayatımıza bu derece girmemişti. Şehir aydınlatmaları dışında elektriğin hiçbir kullanım alanı yoktu ve telgrafla iletişim dışında. Bugünkü gibi ev içi aletler, buzdolapları, çamaşır makineleri, telefonlar, cep telefonları, bilgisayarlar, internetler gibi bir teknoloji mümkün değil o zamanlar. Peki bin sekiz yüz elli dokuz yılında ne oldu? Güneşteki patlama yaklaşık yetmiş iki saat kadar sonra dünyaya ulaştı. Dünyadaki bütün elektrik tedariki felç oldu. Telgrafla iletişim felç oldu. Niye? Çünkü telgraf operatörleri başında oturdukları telgraf aletlerinden çarpıldılar, kıvılcımlar saçıldı etrafa. Bilirsiniz, bu dünyanın etrafını çevreleyen bir manyetik alan var ve bu manyetik alan sayesinde işte kuzey bölgesinde meşhur aurora dediğimiz kuzey ışıkları görülebiliyor.
Bu bin sekiz yüz elli dokuz yılında bu ışıklar dünyanın her yerinden görülebildi. Ta Avustralya'dan dahi. Düşünün manyetik alanın dünya üzerindeki etkisini. Bugünkü teknolojik altyapı ve teknolojiye bu derece bağımlı olma durumunda başımıza böyle bir E M P, yani elektromanyetik pulse, elektromanyetik fırtına durumu gelirse varın siz halimizi düşünün, başımıza neler gelir. Bunun adı kaostur. Hakeza bin dokuz yüz doksan dokuz depremi, bakın afetten afete atlıyorum ama bunların hepsi dünyanın başına gelen şeyler. Ee, Myanmar'da yaşanan tsunami felaketi. bin dokuz yüz doksan dokuz depremine tekrar geri dönelim. Bir detay vereceğim size. O depremde devlet yoktu. Bakın, zamanın hükümetini eleştirmek için söylemiyorum. Bu yayınlarımın hiçbiri hükümetleri eleştirmek için değil bakın. İnsanlığın günü kurtarmak adına nelerle uğraştığına biraz dem vuracağım aslında. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde hükümet yöneticilerine ulaşılamıyordu. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi oldu, bitti. İzmit ve civarı ceset kokuyordu. Allah tekrarını hiç kimseye yaşatmasın. Sadece bize değil, hiçbir ülkeye, hiçbir millete yaşatmasın ama devlet başa kuzgun leşi diye bir tabir var. İşte bu tabirin karşılığında sen kendini nasıl koruyacaksın altını doldurmak için yetmiş iki saat kuralı diye bir kavram geliştirildi. Şimdi bakın, deprem çantası, deprem çantası diyoruz ya. Deprem çantası bizi depremden korumaz. Bu önemlidir. Herkes aynı hataya düşüyor ve deprem çantası hazırlamayanların neredeyse tamamı aynı şeyi söylüyor. Ya çanta beni depremden mi koruyacak? Doğru, çanta seni depremden korumayacak. Çanta senin depremden sonraki kaosta hayatta kalmanı sağlayacak. Çantanın kıymeti harbiyesi budur. Dolayısıyla sen enkaz altındayken zaten seni kurtarabilecek tek şey belki pet şişe fırsatın varsa, belki de yanında yamacındaki bir düdük, ondan sonrası tamamen şans. Kurtarma ekipleri sana zamanında ulaşabilecek mi? Senin üzerine düşen beton bloklar ya da moloz senin ne kadar süre hayatta tutabilecek ya da ne kadar süre içinde seni ezecek? Dolayısıyla deprem çantası bu konularda sana yardımcı olmaz. Deprem çantası senin depremden kurtulduktan sonra hayatta kalma melekelerine destek olur. Nedir? Temiz iç çamaşırıdır. İşte seni sıcak tutacak çoraptır. Bir iki tane bisküvidir açlığını geçiştirmek için. Neye bunlar? Zamanında otorite gelip düzeni sağlayamazsa sen kendini hayatta tutabil diye. yetmiş iki saat içinde zaten devlet oraya gelmediyse orada yarı savaş durumu var demektir.
yetmiş iki saat kuralı kabaca deprem çantası üzerinden anlattım ama herhangi bir afet, savaş, iç savaş, darbe vesaire durumunda senin atlatman gereken süreyi ifade eder. yetmiş iki saat içinde hayatta kalmalısın. Kendini bütün kötülüklerden, fenalıklardan korumalısın. Bu durumda kendini bu fenalıklardan korumak için nasıl hazırlık yapmalısın? Afetten afete değişecektir ama genel olarak deprem çantası dediğimiz şey acil durum çantası. Bizim sokak ağzında deprem çantası diyoruz ama onun asıl adı acil durum çantası. Acil durum çantasında neler olması gerektiğini Google'da çarşaf çarşaf aramalarla görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Ama kabaca şöyle bir şey var. Her halükarda enerjinin kesildiğinden hareketle el feneri, bir radyo, en kötü ihtimalle bir walkie-talkie telsiz, yani yirmi yedi megahertz'te çalışan ya da bu <clears throat> güvenlik görevlilerinin kullandıkları P M R telsizler var ya, onlardan. Onlar da dört yüz elli dört yüz altmış megahertz civarında çalışıyorlar. Bu tarz iletişim cihazları önemli. Siz sesinizi duyuramayacaksanız bile etrafınızda neler olduğunu duymalısınız. Beraberinde öyle ya da böyle ince bir polar battaniye ve peksimet diye tabir ettiğimiz ya da enerji bar diye tabir ettiğimiz bu çikolatalar veya işte uzun ömürlü, raf ömrü uzun olan ve karın doyurucu işte bir kutu konserve olabilir. Yanına bir plastik çatal ya da kaşık, işte, ee, belki bir ıslak mendil, ihtiyaçlarınızı, kişisel hijyeninizi sağlamak için. yetmiş iki saat kuralı coğrafyadan coğrafyaya, beklentiden beklentiye değişmekle birlikte kabaca barınma, kendinizi sağlıklı durumda tutma, yani sağlık kondisyonunuzu koruma, iletişimi sağlama ve açlığınızı giderme konusunda ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir pakettir. Herkes, her birey kendine özel yetmiş iki saat kondisyonu oluşturabilir. Bu yetmiş iki saat kondisyonlarının biraz daha ötesi var. Dedim ya, Doomsday Preppers, kıyamet günü hazırlıkçıları. Bu hazırlıkçıların bazı çıkıntı girişimleri var. Bunlar şöyle ki, işte ev altına nükleer saldırılara karşı dahi dayanabilecek Nükleer sığınaklar yapmak, işte bir metre beton duvarlar olacak ya da yerin en az bir metre altında olacak ki nükleer dalgalardan korunabilsin. Ya da yine aynı amaçla bakın böyle bir sığınağın yapılması sizi her şeyden koruyabilir. İyi bir yalıtımla selden bile koruyabilir. Her türlü savaştan korur. Bunlar yetmiş iki saat olayını aşıyor ama. İşte bireysel silahlanma, az önce bahsettim. İşte bir tabanca olabilir ya da bir av tüfeği olabilir. İşte telsiz iletişimi, yerin belli bir metre altında olduğunuz zaman bu az önce bahsettiğim E M P yani elektromanyetik fırtınadan etkilenmez elektronik cihazlarınız. İşte belirli bir süre hayatta kalabilmek için e, konserve gıdalar, yiyecekler stoklayabileceğiniz bir sığınaktır burası aynı zamanda. İşte fırtınadan, yazdan, kıştan, açık havada kalmaktan sizi yine koruyacak bir sistemdir bu sığınak. Elektromanyetik fırtına veya nükleer savaş dışında sığınmadan, şimdi oturduğunuz evin altına böyle bir sığınak yapamazsınız halihazırda. İstanbul gibi bir yerde ya da Türkiye şartlarında çoğumuz kirada oturuyoruz zaten, ona yapabileceğimiz bir şey yok. Ha, ne geliştiriliyor? Burada hemen kaçış aracı, bug out vehicle denen bir lojik geliştiriliyor. Bu lojik kabaca şöyle bir şey. <clears throat> Bir araba sahibi oluyorsunuz öyle ya da böyle. Bu arabanın bazı kondisyonları karşılaması gerekiyor. Bir, bir depo yakıtla ne kadar uzun süre çalışabileceği. Çünkü kaos anında herkes arabalarına atlayacak, herkes şehir dışına gitmek isteyecek, benzin istasyonlarında benzin, mazot bitecek. Bakınız geçenlerde Amerika'da yaşanan sel felaketi yüzünden benzin istasyonlarında benzin kalmadı mesela. İstasyonlar kapandı. Aracınızın deposu düzgün olacak. Yakıtı dizel olacak. Neden? Çünkü dizel daha uzun süre çalışır. Çalışmaktan kastım uzun yol yapabilmesi değil. Soğuk bir kış gecesinde siz arabanızın içine bir şekilde sığınmışken, deprem oldu, evden yırttınız, arabaya sığındınız. Arabanın motorunu çalıştırıp kendinizi bütün gece sıcak, sıcak tutabilirsiniz. Ya da olası bir durumda bir yerden bir yere ulaşmanız gerektiğinde o yoğun trafikte benzininiz daha çabuk bitebilir ama mazot daha iyi dayanır gibi. Beraberinde bu kaçış aracı diye tabir edeceğimiz aracın işte içinde U S B şarjörünüz olur. Ee, Klasik bir navigasyon cihazınız olur. Hani Android, iOS tarzı telefonunuzun navigasyonuna güvenmeyin ama klasik o eski tip navigasyon cihazlarından olur. Çünkü onların internete ihtiyacı yok. Kendi bataryası ya da tele, bil-, aracınızdan gelecek olan bir şarj kablosuyla gelecek olan enerji onu beslemeye yeter. Çünkü bu tarz navigasyon cihazları orbitte, yani yörüngedeki G P S uydularıyla haberleşir. Cep telefonu üzerinden ya da internet üzerinden, e, telekom operatörle haberleşip bilgi toplamaz. Yine haberleşme için araç içi bir telsiz cihazınız olabilir. Bunun için tabii bazı sınavlara girmeniz gerekiyor. Amatör telsizcilik sınavlarına girmeniz gerekiyor. Ya da eski usul break break arkadaş arıyorum telsizlerinden olabilir. Onlar halk bandında çalıştığı için onların herhangi bir sertifikasyon sınav ihtiyacı yok. Ee, tabii bugünlerde o frekansları kimler kullanıyor? O da biraz kafa karıştıran mevzu. İşte sucular, tüpçüler vesaire. Bu kaçış aracınıza ilişkin küçük bir detay daha vereyim. Önemli bir detay daha vereyim. Bu aracınızın mümkünse yerden biraz yüksek olmasında fayda var. Çünkü trafik sıkıştı, yol bloke oldu, bir şey oldu diyelim. En azından aracınızın kendi başına orada takılmadan kaldırımın üzerine çıkıp yan yola kaçmasını sağlayabilmeniz gerekiyor. İşte bu tarz araçları da üç aşağı beş yukarı tahmin ediyorsunuz. İşte Stepway'dir, Duster'dır, işte Egea Cross'tur gibi ucuz bütçeli araçlardan ka-, bahsediyorum. Bunların daha yüksek bütçelileri de işte S U V diye tabir ettiğimiz ya da M P V, Multipurpose Vehicle diye tabir ettiğimiz araçlardır. Şimdi normal günlük binek aracınızın yanına böyle bir araç alın demiyorum. En kötü ihtimalle normal günlük, benim de mesela aracım normal bir hatchback, şehir arabası, öyle kaldırım çıkabilen bir araba değil. Ama bu aracın içinde telsiz var. Bu aracımı <clears throat> olası bir durumda işte arka koltuğunu yatırıp ailemle birlikte bagaj ve arka koltuğu ortak bir şekilde kullanarak işte geceyi getirebile-, geçirebilecek, yarı yatma pozisyonuna getirebileceğim bir araç haline dönüştüreceğim. Zamanla da bunun videolarını peyderpey yine gözünü yoldan ayırma, oynatma listesine ekleyeceğim. Bu tarz bir aracın bir de şöyle bir ihtiyacı var arkadaşlar. Port bagaj. Eğer aracınız station wagon değilse veya station wagonsa ya da S U V ise bile, büyük bir bagajı varsa bile sizin o bagajı ve arka koltuğu, arka koltuğu yatırmak suretiyle bagajı ve arka koltuktan kazanacağınız alanı Yatma, dinlenme, yaşama alanı olarak kullanabilmeniz için bagajın içindeki alet edevat veya sizin hazırlık ekipmanlarınızı koyabileceğiniz bir port bagaja ihtiyacınız var. Bu port bagajlar da bütçeye göre değişiyor. İşte üç yüz beş yüzden iki bin beş yüz üç bin beş yüze kadar gidiyor. Bu tamamen sizin bileceğiniz iş. Uzun lafın kısası, hazırlı olmak iyidir. Standart baz seviyedeki hazırlıklar sizi pek çok şeyden korur. Bakın, afetten korumaz. Saydığımız küçük kıyametlerden korumaz ama küçük kıyametlerin sonrasında hayatta kalmanızı, bir şekilde hayatta kalma şartlarınızı iyi tutmanızı sağlar. Buna nükleer sığınakta bireysel güvenliğinizi sağlamak için işte biber gazı spreyi veya silah da ya da ilaç kutusu, ilk yardım çantası, geliştirilmiş bir ilk yardım çantası ya da bir, e, yiyecek çantası, işte peksimetler, e, uzun ömürlü konserveler ya da çikolatalar gibi. Bunların hepsi sizin bu yetmiş iki saat içinde hayatta kalmanızı sağlar. yetmiş iki saat içinde zaten afet bölgesine devlet gelmediyse, kolluk kuvvetleriyle, polisiyle, jandarmasıyla, işte sahra hastanesiyle ya da sahra mutfağıyla devlet gelmediyse zaten kaos başlamış demektir. Allah korusun hepimizi. Allah hiçbirimize o günleri göstermesin. Ondan sonrası Walking Dead arkadaşlar. <laughs> Bir sonraki gözünü yoldan ayırma videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.